Bilinçli beslenme son zamanların yükselen trendi. Yiyeceklerin ve içeceklerin ne kadar kalori, hangi oranda yağ, ne ölçüde şeker içerdiği hemen hepimizin ilgi alanına girdi. Tabiatın bize sunduğu lezzetlerden dengeli bir şekilde almak hem damak tadımız hem de sağlığımız için oldukça önemli. Feng Shui, vücudumuzu ruhumuzun mekanı olarak algılıyor ve bu mekanın enerji dengesini düzenlemek için bize kolay uygulanabilir formüller sunuyor. Feng Shui'ye göre mutfakta pişen yemeğin de yin ve yang dengesini tutturması gerekiyor. Örneğin domates, biber gibi kırmızı renkli sebzeler ateş elementini yani yang'ı temsil ediyor. Ispanak, marul, kuşkonmaz, brokoli gibi sebzeler yeşil renginden dolayı ağaç elementini yani yin'i temsil ediyor. Yeşil sebzelerle yapılan bir yemeğin içinde mutlaka kırmızı renkli bir başka gıdanın bulunması gerekiyor. Türk mutfağında bunu destekleyen çok iyi örnekler var. Örneğin zeytinyağlı ıspanak pişirirken içine domates ya da havuç atılması bu dengeyi sağlıyor. Kereviz, havuç, soğan gibi köklü sebzeler toprakta büyüdükleri için çiğ enerjileri çok fazla. Onları da karşıt renge sahip toprakta büyümeyen sebzelerle dengelemek gerekiyor. Sarımsak, karnabahar, soğan gibi beyaz renkli sebzelerle domates, havuç ya da eti karıştırmak gerekiyor. Eğer bir restoran sahibiyseniz, Feng Shui ile hazırlanmış menünüzü yine aynı öğretiyle düzenlenmiş mekanınızla desteklemeniz gerekiyor. İş yerinizin renginden kapı yönüne, masa konumlarından mutfak kısmına kadar her detayın incelikle hesaplanması lazım. Müşteri memnuniyeti ve dolayısıyla sağlanacak karın sırrı bu inceliklerde yatıyor.
Bir restorana girmeden önce restoranın dış kapısına bakarsınız. Yani bir binaya dışarıdan bakarsınız. Tıpkı bir insanla ilk tanıştığımız zaman onun duruşuna, kılık kıyafetine baktığımız gibi restoranın yer aldığı binanın da nasıl bir bina olduğuna bakarız. Eğer böyle dökülen, çok bakımsız kalmış, çok eski, izbe bir binaysa o restorana girmeyi çok arzu etmeyiz. Onun için restoranın içi kadar dış görüntüsünü de önemsemek lazım. Olabildiğince temiz tutmak lazım, çiçeklerle içeriye davet etmek lazım. Restoran kapısından girdiğiniz anda ilk karşılaştığınız şey bir insanın gözleri gibidir. Yani ilk karşılaştığınızda tanışırken göz göze gelirsiniz.
Restorana girdiğiniz anda ilk tuvalet kapısını görüyorsanız oradan içeriye pek girmek istemezsiniz. Çünkü negatif enerjiye eğer tuvaletler ve genelde kapıları da maalesef çok kapalı durmaz. Otomatikman bir şey sizi iter. Veya restorana girdiğiniz anda tam karşınıza bir ayna geliyorsa o enerji hareketini geri çevirir ve yine içeride dolaşmak istemezsiniz. Ama eğer restorana girdiğiniz anda çok ferah, dengeli, renk ve ışık bakımından son derece aydınlık, neşeli insanların oturup yemek yediği, hoş bir müziğin olduğu bir ortama giriyorsanız işte oradan da çıkmak istemezsiniz ve olabildiğince fazla kalmak için daha fazla şey ısmarlarsınız.
Feng Shui'nin özünde doğayla iç içe bir yaşam var. Bu nedenle tabiatı imkan ölçüsünde mekanın içine katmak oldukça önemli.
Bir restorana girdiniz, karşınızda kocaman bir doğa manzarası, çok aydınlık bir ortam veya bir bahçe içinden geçerek giriyorsunuz. Bunlar hep insanlarda daha fazla kalayım, daha fazla işte bir şeyler ısmarlayayım duygusu yaratan şeylerdir.
Feng Shui'de canlı cansız her varlığın evrende ona şans getirecek bir konumu var. Onu bulmak için bir Feng Shui uzmanından yardım almak gerekiyor.
Yeni bir restoran açmaya karar verdiğiniz zaman restoran açmayı planladığınız yeri önce bir etüt etmelisiniz. Bizim önerimiz bu işe başlamadan önce bir Feng Shui danışmanını o mekana çağırın. Feng Shui danışmanı ne yapar? Geldiğinde elinde pusulasıyla restoranın bulunduğu binanın şans analizine bakar. O restoranın etrafındaki diğer binaların giriş çıkışı ne kadar etkilediğine, restoran sirkülasyonunu arttıracak özellikte olup olmadığına, yolların konumuna, restorandan görünen manzaranın ne olduğuna ve bu arada restoranın iç hacminin arzu ettiğimiz enerji akışına imkan verip vermediğine bakar. Bazen çok güzel restoranlara gidiyoruz. Manzarası çok güzel. Mesela Boğaz'da bir restoran. Fakat giriş çıkış o kadar rahatsız edici ki restorana daha girmeden ayaklarınız geri geri gidiyor. Veya girer girmez karşınıza çıkan bir perde beton duvar veya girişinizi engelleyen bir banko daha siz Boğaz manzarasına ulaşamadan çok keyifsiz bir yermiş izlenimi veriyor ve girmekten vazgeçiyorsunuz. Onun için çevre analizi de çok önemli. Feng Shui uzmanı size burayı tutabilirsiniz dediyse eğer, ondan sonra mimarınızla çalışma yaparken yine uzmandan danışmanlık almanızı öneriyorum. Çünkü Mimari projenin üzerinde hangi yönlerin daha güçlendirilmesi gerektiğine, hangi yönlerin ise hafifletilmesi gerektiğine Feng Shui danışmanı kolaylıkla karar verebilir. Restoran sahibinin beklentileri ölçüsünde renk ve ışık dengesini o restoranın baktığı yönleri gözeterek size çok kolayca söyleyebilir. Kuzeye bakan bir restoranınız varsa daha soğuk bir hava olacaktır. Bunu sıcak renklerle dengelemeniz gerekir. Güneye bakan bir restoranınız varsa yaz aylarında zaten çok sıcak olacaktır. Daha serinlik veren soğuk renklerle dengelemeniz gerekir. Bu bir örnek. Bunun gibi pek çok açıdan mekanı değerlendirir.
Feng Shui uygulamasının bir avantajı da iş yerinizi hedef kitlenize göre davetkar bir şekilde düzenleyebilmeniz. Menüden kullanılan renklere, dekorasyon tarzından müziğe kadar her aşamada bütünselliği sağlamanıza yardımcı olan Feng Shui, iş yerinizde arzulamadığınız sürprizlere karşı en baştan önleminizi almanızı sağlıyor.
Restoranlarda servis etmeyi arzu ettiğiniz yemeğin, daha doğrusu restoranın menüsünün ne olduğunun dekorasyonla ilgisi vardır. Oraya gelmesini planladığınız müşteri grubuyla da ilgisi vardır. Seçeceğiniz renk ve dekorasyon tarzının. Eğer burası bir gençliğin çok uğrayacağı, işte bar, gece kulübü havasında bir yerse o zaman birazcık daha canlı ve kışkırtıcı renklere gidilir. Kristaller kullanılır, ışığı yansıtan aynalar bolca kullanılır. Ama eğer restoran bir fast food restoranıysa otomatikman hızlı yemek yemeyi arttırıcı ahşap düzenlemelere yaklaşılır, ateş renkleriyle oynanır ve restoranda yine aynı zamanda giriş çıkışa bakarken de yine hızlı bir giriş çıkış arzu ediliyorsa giriş kapısı olduğunca geniş ve sürgülü olarak planlanır. Çünkü oradaki trafiğin ölçüsünü tayin edemezsiniz. Ama burası çok daha resmi, rezervasyonla gidilen bir restoran olacaksa o zaman kapıda bir konsiyerj yer alacağı için çok daha ağır, daha insanlara güven veren şık bir kapı da tasarlayabilirsiniz.
Mekandaki uyum ve denge, müşteri ve restoran sahibini memnun ettiği kadar yemeği yapan kişinin de motivasyonunu artırıyor. Mutfaktaki objelerin yerleri, renkleri ve malzemeleri onları kullanan kişiye bir bakıma ergonomi sağladığı için çalışmayı daha keyifli hale getiriyor.
Biz restoranın hep görünen tarafından, vitrininden bahsettik. İnsanların oturduğu, yemek yediği bölümden bahsettik. Aslında restoranın kalbi mutfağıdır. Mutfaktaki ateş, su ve metalin dengesi aşçının enerjisine yansır.
Mutfaklarda öncelikle dikkat ettiğimiz şey ateşle suyu asla karşı karşıya ve yan yana getirmemektir. Çünkü ateş ve su birbiriyle yarışan, birbirini yok etmeye çalışan elementlerdir. Özellikle su ateşi söndürmeye çalışır. Bu da aşçının motivasyonunu bozabilir. Restoranlarda restoran mutfakları oldukça geniş oluyor ama bazen restoranın yemek yenilen kısmını çok geniş tutmak istedikleri zaman mutfağı oldukça küçültüyorlar ve orada fonksiyonel anlamda buzdolabı, evye ve ocak arasında bir üçgen olduğu tasarlanır. Bu aşçının ulaşmasını ve rahat çalışmasını sağlar. Ocakla evye asla karşı karşıya getirilmez. Eğer Feng Shui'ye dayalı bir mutfak hayal ediyorsanız özellikle buna dikkat edilir. Yine evye ile ocak dip dibe yan yana getirilmez. Arada mutlaka bir tezgah parçası bırakılır. Aşçının motivasyonunu arttırmak için olabildiğince restoran mutfaklarında sadeliğe, beyaza çok gitmek gerekir. Çünkü beyaz leke gösterir ve mutfağın temizliği son derece kolay olur.
Reklam ve tanıtım sektörünün bütçede büyük yer tuttuğu günümüzde Feng Shui iş yerinizin kendi reklamını kendisinin yapmasını sağlıyor. Dış görünümü ve giriş kapısıyla daha ilk anda müşteriyi içeriye çeken mekan, misafirlerin restoranı adeta evlerinin yemek odası gibi hissetmesini sağlıyor.
Tabii ki yeme içme sektöründe reklam yapmanız önemli. İyi Feng Shui'si olan bir restoran kendi reklamını yapar. Bir kere o restorana yaklaştığınız anda restoran sizi içeriye doğru çeker. Daha kapıya geldiğiniz anda merak edersiniz ve içeriye girmeyi istersiniz. Kapı daha önce de söylediğim gibi tıpkı bizim ağzımız gibi enerjinin içeriye girdiği yer, müşterilerin içeriye aktığı yer. Onun için olabildiğince kapıyı güzel rujlarız, dudakları boyarız, güzelleştiririz, yan taraflarına güzel çiçekler yerleştiririz. Restoranın tarzına göre belki ferforje, belki daha modern tarzda bir takım metal unsurlarla restoran kapısını tasarlarız. Restoranın kapısının baktığı yöne göre kapıya renk koyarız. Özellikle güneye bakan restoranlarda kırmızı kapılar içeriye insanları çeker. Kuzeye bakan restoranlarda siyah veya turkuaz kapılar insanları içeriye davet eder. Zaten içeriye girdikten sonra otomatikman o restoranı eviniz gibi hissetmeye başlarsınız eğer orada Feng Shui uygulaması yapılmışsa.
Ve elementiniz ne olursa olsun, doğum yılınız ne olursa olsun o restoranda mutlaka sizin için tasarlanmış bir köşe vardır. Ve gidip orayı bulursunuz ve her gidişinizde de o tarafta oturmak istersiniz. Bu insanların içgüdüsel olarak hissettiği bir şeydir. Ve siz köşeleri tasarlarken işte ateş grubunu biz buraya çekeceğiz, işte metal grubunu bu tarafta oturtacağız diye tasarladığımızda olmuştur.
Bazı mekanlar vardır ki kışın içinizi ısıtır. Orada yemek yemek, dışarıdaki olumsuz hava koşullarından korunmanın, güvende olmanın başka bir yoludur. Ama aynı restoran yaz geldiğinde içinizi karartır. Alıştığınız lezzetleri diliniz aradığı halde ayaklarınız geri geri gider. Bu olumsuzluğu ortadan kaldırmak için Feng Shui'nin sihirli dokunuşlarıyla mekanı mevsimlik imajından kurtarmanız mümkün.
Tıpkı evler gibi restoranları da mevsimsel değişimlerde yenilemek lazım. Bazı restoranların yazlık bölümleri var. Yazın o tarafa akıyorsunuz. Belki daha denize yakın, üstü açık mekanları kullanıyorlar. Ama her restoranın böyle bir şansı yok. Hele hele açık mekanı olmayan restoranların durumu daha da zor. Klimatizasyon sebebiyle tercih edilebiliyorlar. Ama önerilen şudur, ister yazın ister kışın kullanılacak olsun, restoranın düzenlenmesinde mevsimsel değişikliklere açık bir takım unsurlar bırakılır. Ne gibi? Mesela bir restoranı kışın kullanılacak şekilde tasarladığınızda çok daha ağır renkler, kalın kumaşlar, koyu ve canlı renkler kullanabilirsiniz. İnsanların içini ısıtacak, orada kaldıkları zaman kendilerini daha sıcak bir ortamdaymış gibi hissedecekleri bir mekan tasarlarsınız. Fakat yaz geldiğinde bu mekan o kadar sıcak hissedilmeye başlanır ki burada biraz ferahlık yaratacak, serinletecek renklere gitmek gerekir. Onun için bir takım restoranlar aslında koltuklarında değişebilir yaz kılıflarını kullanıyorlar. Yine daha soğuk renklerde yastıklara gidiyorlar. Mesela kırmızı unsurun hakim olduğu bir restoranda yaza geçildiğinde uçuk pembe ve beyazın kullanıldığını biliyoruz, kullanılıyor. Yastıklarla bunu yapıyorlar. Çok nötr renkte bir dekorasyon yapmışsınız. Diyelim ki bej tonlarında. Kışın kahverengi ve kırmızı tonlarında yastıklarla beslediğiniz yeri yazın onları kaldırıp fıstık yeşili ve pembe tonlarında yastıklarla beslediğiniz zaman, o tonlarda yemek takımları veya yemek servisleri çıkardığınız zaman restoranın havası bir anda değişiyor. Bunlar aslında mali açıdan çok büyük bir külfet gerektirmiyor ama şunu unutmak lazım. Nasıl yazdan kışa, kıştan yaza geçerken gardırobumuzu yeniliyorsak, saç şeklimizi, saç rengimizi bile yeniliyorsak aslında restoranların da makyajına biraz bakmak gerekiyor.